Merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi ile Efe'lerin kesiştiği noktadayız. Muhteşem bir villa tanıtacağım sizlere. 5+1 ayrı mutfak. Sağım yol, solum yol. Önümüz yine park alanı. Yukarıdan, bahçeden çok daha güzel göreceksiniz. Arsanın konumu çok iyi. Villanın oturduğu arsanın konumu çok iyi. 5+1 ayrı mutfak. 4 tane banyo WC'miz var. Bunlardan ikisi ebeveyn banyosu. Havuzumuz, otoparkımız, muhteşem bir peyzaj alanımız, muhteşem bir işçiliğimiz, muhteşem bir malzeme kalitesi. Sizler de benle beraber gezerken keyif alacaksınız eminim. Ben böyle yerleri gezerken yaptığım işten keyif alıyorum arkadaşlar. Gerçekten onu size söyleyeyim. Köşe başı dediğim gibi yaya girişimiz var. Öbür tarafta da bir adet otopark girişimiz var. Bu gördüğümüz alan toprak alana kadar komple şu villadan başlıyor. Toprak alan bittiği yere kadar full park yeşil alan diye geçiyor arkadaşlar. 5+1 200 küsür metrekare kullanım alanı. Taş duvarlar, el işçiliği taş duvarlar. İçeri doğru geçeceğiz. 30 metrekarenin üzerinde bir salon kullanımı. Şöyle bir yaya girişimiz bulunuyor. Tabi buradan da bir deniz manzaramız mevcut. Bodrum'a kadar görünen bir manzaramız var. Tabii ki şu arada bir villa yapıldığında giriş kattaki bu manzara illaki kapanacak. Ama üst katlarda bu manzaranın kapanması biraz daha zor çünkü gittikçe yükselti artıyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar marketlere falan da hemen yürüme mesafesindesiniz. Denize 3 kilometre, 3,5 kilometre kadar bir mesafeniz var. Fiyatımız 550 bin eurodur. Kamera sistemi, alarm sistemi mevcuttur. Akıllı sistem, full akıllı sistem. Yüzme havuzumuz, çocuklarınızın eğleneceği bir havuz alanı, şöyle küçük bir alan var. Ön cephede şöyle patlatma taş uygulamaları var. Aydınlatma apliklerimiz var. Salonun havuza bakan tarafı. Arkadaşlar şu alanın park yeşil alan oluşunu burada ikamet ettiğinizde tadını çıkaracaksınız. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oturduğunuzda komple açık bir alan. Evet, doğu cepheniz böyle bomboş kalacak. Park yeşil alan olarak. Burada güneşleneceğiniz bir alan, şezlonglarınızı atacağınız bir alan.
Evet. Sesim kötü gelebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Rüzgarı var. Şöyle bir peyzaj alanımız bulunuyor. Şezlonglar dediğim gibi bu alana gelecek. Burada güneşlenirken arkadaşlar rahatsız edecek kimse olmayacak burada. Bilginiz olsun. Evet. Salondan bu alana bir çıkışımız var. Burada böyle masa sandalyenizi atacağınız, bahçe mobilyalarınızı atacağınız alanlar mevcut. Mutfaktan bu alana bir çıkışınız mevcut. Dediğim gibi buraya işte oturma takımı gibi bir şey atabilirsiniz. Yemek masası falan atacağınız bir alan var. Otoparkımız burada. Şöyle göstereyim size. Oraya da bir ineceğim. Şöyle göstereyim. Otopark alanımız da çok güzel. Hafif bir yükselti olduğu için arazi böyle yükseltisi var, gidiyor. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Burada araç otopark alanınız. Dilerseniz üstünü de bir kapatıp kapalı otopark haline getirebilirsiniz. Burada işte fazla eşyalarınızı falan atacağınız bir alan var. Su saatiniz burada. Burada bir çeşmenin olması da çok güzel olmuş. Arabanızı burada güzelce yıkayabilirsiniz. Şöyle merdivenlerden tekrar çıkacağım. Güzel bir peyzaj alanı. Şöyle bir peyzaj alanı. Evet. Kat kalorifer tesisatının yerini görüyorsunuz. Kombi alanı. Elektrikli panjurlarımız var. Burada da bir musluğumuz var. Bu cephemizde de patlatma taşı uygulamasını görüyorsunuz. Duvarlarda, bahçe duvarının üstündeki sütunlarda aydınlatmaları yine görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada fena bir rüzgar var. İçeri doğru geçeceğim yavaş yavaş. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Klima tesisatları hepsi çekilmiş. Full akıllı sistem. Sulama sistemi. Burada da yine bir bahçemiz var. Dört bir tarafımızda kamera sistemi mevcut. Evet, devam ediyoruz. Fena esiyor. İçeri gireceğim arkadaşlar. Şöyle içeri girdik. Evet. Kalenin bir çelik kapısı girişte bizi karşılıyor. Şöyle kapatayım kapıyı. Evet. Akıllı sistem bunlar da takılacak. Sigorta panelimiz. Hemen sağımda bir merdiven alanı arkadaşlar. Üst kata çıkıyor. Bu katımızda salonumuz, mutfağımız, banyomuz, bir de yatak odamız mevcut.
Geniş bir alan, tavanlarda spot ve gökyüzü temalı bulutlar, böyle bir gergi tavan, barisol dediğimiz gergi tavan uygulamamız mevcut. Kat kalorifer tesisatı, bunlar hepsi mevcuttur. Şöyle buradaki pencereleri açmamışım. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar dediğim gibi kalorifer tesisatı, klima tesisatı hepsi hazır. Tavanlarda şöyle spot aydınlatmalar, renk değiştiren ledler, gördüğünüz gibi mavi, yeşil, kırmızı, pembe sürekli renk değiştiren ledlerimiz var. Ortada çok güzel şık bir avizemiz var. Şöyle bir özel tasarım bir villa zaten, bunu anlıyorsunuz. Yatağınız bu alana gelecek. Burada bir gömme alan var. Buraya bir gardırop yerleştirebilirsiniz. Kumandası var zaten. Gördüğünüz gibi bu ledlerin bir kumandası var. İşte istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Evet, banyomuz. Geniş banyolar da geniş. Şöyle arkadaşlar duşakabinimiz, gömme rezervuar, vitranın bir klozeti. Ben burada lavaboların şu olayına bayıldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Antika görünümlü böyle bir lavabolarımız bulunuyor. Termosifonumuzun yeri buradadır. Gerçekten çok şık tasarlanmış bir villa yani. Devam edelim. Şu alanın genişliğini görüyor musunuz? Bu alandan 1+1 daire çıkaracak arkadaşlarımı tanıyorum. <laughs> Arkadaşlar mutfağımızdayız. Mutfağımızın dışarıda da gösterdiğim gibi bahçeye açılan bir kapısı var doğu cephesine doğru. Şöyle bir U şeklinde bir tezgah alanımız, mutfak alanımız bulunuyor. Buzdolabımız, sırasıyla söylüyorum. Fırınımız, mikrodalgamızın yeri. Şöyle hemen setüstü ocağımızın yerini görüyorsunuz. Davlumbazımızın yerini görüyorsunuz. Bulaşık makinamızın yeri. Lotto'nun bir evyesini görüyorsunuz. Her şey kalite muhteşem arkadaşlar gerçekten. Malzemeleri tutarken, mobilyaları, kapıları tutarken zaten hissediyorsunuz. Hani bir şeye böyle güven tuttuğunuzda güven hissediyorsunuz ya. Arabaya binersiniz, güvenini hissediyorsunuz mesela. Sağlamlığını hissediyorsunuz. Arabayı kullanırken aynı o şekilde kapıyı açarken o güveni alıyorsunuz, o kaliteyi hissediyorsunuz. Şöyle hemen üstlerde yine spotlar, ledler var ya, ayrıyetten de mesela burada bir şeyler doğrayacaksınız, edeceksiniz. Yemeğinizi pişiriyorsunuz. Yukarıda onlara göre yine bir aydınlatmalar mevcut. Daha rahat onları görmeniz için. Devam edelim arkadaşlar. Salonumuza doğru geçelim. Dediğim gibi alarm sistemimiz var.
Kamera sistemimiz mevcut. Ama burada en keyifli zamanlar yine bu salonda geçecek arkadaşlar. Köşe başı konumu şöyle yol olması güzel bir detay ve salonu oraya denk getirmeleri muhteşem olmuş. Şuraya oturduğunuzda şu alan var ya arkadaşlar. Görüyorsunuz pencerenizden yemyeşil alanı kapanmayacak. Şurada oturduğunuzda perdelerinizi açtığınızda şuradaki villalardan villalara kadar hiçbir şey gelmeyecek. Bu ayrı bir detay. Şöyle bir, evet, İtalyan boya mı? Duvar kağıdı uygulamamız mı ne var arkadaşlar? Onu çıkaramadım. Evet, kağıt uygulaması, duvar kağıdı uygulaması var. Şuraya bir TV ünitesi buraya da getirebilirsiniz. Buraya da getirebilirsiniz. Elin bir çıkışları buraya verilmiş ama siz dilerseniz bu alan daha uygun olacak aslında. Şöyle bu alan daha uygun olacaktır. Televizyon üniteniz bu alana gelir. Şöyle göstereceğim. TV üniteniz bu alana gelecek. Oturma alanınız şu alana da güzel bir yemek masanız gelebilir. Havuz başına çıkabiliyorsunuz. Önümüz yol. Bölge villalar bölgesi. Buradan da bahçemize çıkış yapabiliyorsunuz. Şezlong alanına, yemek masamızın, oturma gruplarımızın olduğu alana buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Ortada avizemiz, spot aydınlatmalarımız, yine renkli led aydınlatmalarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi sürekli renk değiştiriyor. Buradakilerde de kumanda mevcut. İstediğiniz renkte durdurabiliyorsunuz ya da bu şekilde yanıp sönmesini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 30 metrekarenin üzerinde bir salon kullanım alanı burada size sunulmuş. Devam ediyorum. Üst kata doğru çıkacağım. Merdiven başlarımızda spot aydınlatmalar mevcut. Yine burada bir İtalyan boya çalışmamız mevcut. Evet. Gördüğünüz gibi burada da bir havalandırma ve aydınlanması için bir penceremiz mevcut boydan. Şu gördüğünüz ortak alanlar, ortak alan zeminler seramik, yatak odalarında ise parke kullanılmış. Şöyle arkadaşlar yatak odası, yatak odası, banyo WC, yatak odası, yatak odası. Odaların kullanışı, genişliği de çok iyi. Evet, en küçük yatak odamızdan başlayacağız. En minnak odamızdan başlayacağız. Şöyle deniz manzarası, bodrum manzarası bulunuyor. Şöyle bir tek kişilik yatak gelecek bu alana.
Karşıya gardırobunuzu koyabilirsiniz. Tavanlarda yine yanıp sönen led aydınlatmalar mevcut. Hepsinin kendine ait bir kumandası bulunuyor arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Onlarla da bunların ayarlamasını yapıyorsunuz. Klima tesisatları bütün odalara çekilmiş, sonradan kır dök yapmayacaksınız. Sağımda bir adet yatak odası. Evet. Şöyle göstereyim. Ebeveyn banyomuz. Yatak başlığınız bu alana gelecek. Bu alana da bir gardırop getireceksiniz. Banyodan başlayayım. Söylediğim gibi arkadaşlar, kullanılan malzemeler genelde böyle daha antika tarzında. İşte armatürler antika tarzında, gördüğünüz gibi şöyle çok şık dizayn edilmiş. Ben çok beğendim. Şöyle yine vitranın gömme rezervuar klozetleri, duşakabin alanımız, havalandırma penceremiz, lavabolarımız, şöyle gördüğünüz gibi aynalı dolaplarımız, şöyle yine yukarıda aydınlatmamız bulunuyor. Yatak başlığınız şu alana gelecek. Evet. Gördüğünüz gibi yatak başlığınız bu alana gelir. Gardırobunuz orada. Burada bir adet balkonumuz var. Gördüğünüz gibi bu alan arkadaşlar kapanmayacak. Söylediğim şey buydu. Bu alan kapanmıyor. Çok güzel. Bakın şu yoldan bir başlıyor park alanı. Toprak atılan alanları görüyorsunuz. Oralara kadar gidiyor. Çok güzel bir park, yeşil alan için bir ortam alan bırakmışlar. Çok güzel olmuş. Burada da yine spotlarımız, ortada avizemiz, led aydınlatmalarımız mevcut. Evet. Yani geniş bir daire, geniş aileler için tatile geliyorsunuz. Torun, torba böyle hep beraber güzel zamanlar geçireceğiniz bir villa. 5 tane oda var arkadaşlar. 5 tane oda. Çocuklarınıza, torunlarınıza, torunlarınızın çocuklarına odalar bulunuyor. Şöyle ortak kullanım bir banyo. Burada da ahşap bir lavabo kullanmışlar. Görünüm çok güzel. Lavabo banyoları çok güzel dizayn etmişler. Her banyoda, her lavaboda farklı bir dizayn görüyorsunuz. Genişlikler çok iyi. Şöyle bir gömme rezervuar klozetimiz. Evet. İçerideki armatürlerimizi görüyorsunuz. Standart bunlar hepsi de işte böyle antika tarzında. Niş alanımızı görüyorsunuz şampuanlar için. Havalandırma pencereleri. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Odaların genişlikleri de çok iyi. Şöyle yatak başlığınız bu alana gelecek. Duvar kağıdının olduğu alan yatak başlığı. Gördüğünüz gibi bu alan yine kapanmayacak bir alan. Evin bütün odalarını özellikle şeye vermeye çalışmışlar. Böyle yola ve parka cephe aldırmaya çalışmışlar. Yatak başlığınız, gardırobunuz, klima tesisatını görüyorsunuz. Yine şöyle led aydınlatmalarımız, spot aydınlatmalarımız mevcut. Burada bir adet ortak kullanım balkonumuz var. Devam ediyorum. Evet, uzun bir video, uzun bir video oldu. Çünkü geniş bir villa. Arkadaşlar, 5. yatak odamızdayız. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Şöyle bir yatak başlığınız bu alana gelecek. Karşıya gardırobunuzu yerleştirebilirsiniz. 5-6 kapaklı. Tavanda yine renk değiştiren ledler, spot aydınlatmalar, ortada güzel bir avize ve bir ebeveyn banyosu. Toplamda 4 tane banyo ve gezdik. Bunların ikisi ortak kullanım, 2 tanesi ebeveyn kullanımdı. Son ebeveyn banyomuzu, son banyomuzu geziyoruz. Şöyle bir lavabo alanımız, duşakabinimiz. Şöyle gösterelim. Evet. Normalde buradan açıyorsun, evet. Gördüğünüz gibi. Kapının arkasında da gömme rezervuar bir klozetimiz bulunuyor. Evet. Şu cepheden de şu ayrıntı da hoşuma gitti. Normalde burada mesela bu pencereler, boydan olan bu pencereler, camlar aydınlatma amaçlı olur ve açılıp kapanmazlar. Bunlar bunu da açıp kapanma yapmışlar. Güzel tarafı şu, temizlemesi, dış cepheden temizlemesi çok kolay olacak. Yani şunu açıp temizlemek çok kolay arkadaşlar. Aksi takdirde açılmıyorlar. Dışarıdan da temizlemesi çok zor oluyor. Evet, balkona doğru bir çıkalım. Geniş bir balkon. Ortak kullanım. Musluğumuz var. Şöyle köşe başındayız. Havuz alanımızı görüyorsunuz. Park alanı. Aşağıda caddemiz var. Denize 3-3,5 kilometre mesafemiz var. Yani deniz dedim, Altınkum plajı, bilginiz olsun. Mesut Tatil Köyü, o İmbat, onlara daha yakınsınız. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Fiyatımız 550 bin euro. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Aşağıdan bulunan numaralardan da bize ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi portföylerde sizlere yardımcı olacağız. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.